Herkese merhaba. Bu videoda size bir animasyonu butonla nasıl kontrol edebilirsiniz onu göstermeye çalışacağım. Yani ilk başta bir animasyon, küçük bir animasyon yapacağız ve bunu butonla tıkladığımızda animasyonun bir defa çalışmasını sağlayacağız. Şimdi ilk önce bir plane ekliyorum arkadaşlar ve bu plane'i şuraya kırmızıya boyadım. Ondan sonra bir küp ekledim. Ve bir de sphere ekleyelim. Yani şundan. Bunların da renklerini hemen değiştiriyorum. Renklerini direkt üzerine bırakabileceğiniz gibi şeyden de şuradan da değiştirebilirsiniz. Yani şöyle biraz yakınlaşayım. Şimdi bu küp ve sphere nesnesini arkadaşlar bir boş nesneye bağlıyorum. Ana nesne diyorum. Ana nesne ve şu ikisini seçip ana nesnenin üzerine bırakıyorum. Bunlar artık bunun alt şeyiymiş gibi oldu. Alt çocuğuymuş gibi oldu. Şimdi burada mesela ben küpü tıkladığım zaman küpü bağımsız olarak değiştirebiliyorum. Buradan Sphere'ı da oynayıp değiştirebiliyorum. Ama eğer ana nesneye tıklayıp transformunu yönünü değiştirirsem hepsi değişmiş olur. Yani bunun altındakilerin hepsi değişmiş olur. Şimdi ben istiyorum ki düğmeye tıkladığımda mesela küp ya da işte şuradaki şey sphere bir hareket yapsın. O yüzden ana nesnenin üzerindeyken Windows'a geldim ve bir animasyon ekliyorum buradan. Create diyorum. Bu animasyonumuza bir isim vermemiz lazım. Ben buradan anim deyip kaydettim. Ben şuradaki butona tıklayıp artık hareketlerimizi kontrol altına, yani animasyonumuzu oluşturmaya başlayabiliriz. Örneğin tabi 0. saniyedeyken olmaz. Yani 5. 10. saniyedeyken mesela bu başlangıç konumu başladığında böyle olacak. Mesela 10. frame'de şöyle bir dönsün. Şöyle bir dönsün. 20. frame'de sphere mesela şöyle bir üste çıksın.
30. saniyede şu ilk frame'leri kopyalayıp yapıştırıyorum. Yani ilk konumuna gelmiş oldu. Bakalım nasıl bir animasyon yaptık. Yani şöyle bir animasyon yapmış olduk. Bunu biraz daha şöyle seçip daha hareketlerini yavaşlatabilirim. Daha sonra şuradaki düğmeye tekrar tıkladım ve animasyonun basımını durdurdum. Şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar bir buton eklememiz lazım. Hani butona bağlayacağız ya. Şuradan bir buton ekledim. Ve bir tane de boş nesne ekleyelim. Yani kontrol için, yönetmek için. Buraya yönetici diyelim ya da ne diyelim? Game Manager diyelim. Game Manager dedim. Daha sonra arkadaşlar bu Game Manager'a ben bir script ekliyorum. Ve bu script'in adına da mesela ne diyebiliriz? Hani play diye bir script oluşturabiliriz. Create dedim ve ekledi. Şimdi ben bu script'in içerisinde kodları yazacağım ama onun öncesinde animatör penceresine gitmem lazım. Eğer sizde animatör şu an görünmüyorsa Windows'tan Animation kısmından animatörü tekrar ekleyebilirsiniz. Ana nesne diye tıkladığımda burada gördüğünüz gibi bir animasyon yani vermiş bize state'leri. Çalıştırdığımızda bakalım nasıl bir çalışma oluyor. Kendi kendine çalışmaya başlıyorlar. Animasyon kendi kendine çalışmaya başlıyor ama bu bir yani butonla bir kontrolü yok şu an. Biz bunu işte kontrol altına almaya çalışacağız. Şimdi animatör kısmında direkt başladığı zaman hemen animasyona gidiyor ve animasyonu çalıştırıyor. Ben istiyorum ki arada bir şey olsun. Butona basıldığı zaman bunu yapsın. O yüzden buraya boş bir state oluşturuyorum ve şu state'i sağ tıklayıp default state diyorum. Şimdi başladı ve şu boş state'e gitti. Tabi boş state'in içerisinde bir animasyon olmadığı için animasyon çalışmadı. Çalıştırıyorum mesela şimdi. Gördüğünüz gibi animasyon çalışmadı. Çünkü şuradan şuraya bir bağlantı gitmesi gerekiyor. Şimdi şuradan Make Trans'a tıklayıp Make Transition dedim ve animasyona bağladım. Ama öncesinde parametrelere gidip buradan bir trigger yani tetikleyici şartı koymam gerekiyor. Buraya Basili mi dedim mesela. Basili mi.
Basılı mı? Eğer evetse, yani düğme basılı aslında. Düğme mesela şu evet, hayır. Düğme basılıysa çalıştırsın. O yüzden New State kısmına geldim. Yani şuradaki New State kısmında basılı mı'yı aktif hale getirdim ve şuradaki bağlantı yoluna, transition'a şartı eklemem gerekiyor. Şuradaki artı kısmına tıkladığımda bu şart buraya geldi. Yani basılı mı? Evet kısmı olmuş oldu. Animasyon başladı. New State'e geldi. Düğmeye tıkladık. Animasyon çalıştı. Çalıştı, ne olsun? Şimdi şey olsun mesela. Exit'e gitsin. Animasyonu durdursun. Bunu yapmaya çalışıyorum. Şimdi bunları yaptım. Ana nesneye geldiğim zaman arkadaşlar burada bir animasyon. Şimdi arkadaşlar Game Manager'da script eklemiştik. Bu script'in içini doldurmamız gerekiyor. Yani kodla kontrol altında alacağız. Butona tıklayabilmemiz için ilk başta şurada UI sınıfını eklemem gerekiyor. Unity Engine nokta UI ekledim. Şunları silebilirim arkadaşlar. Bunları sildim. Şimdi public animator anim ekledim. Ve şimdi bir fonksiyon yazmam lazım. Public void play animation ya da animasyonu oynat diyelim. Animi oynat gibi bir şey ekledik ve buradan anim nokta set trigger diyeceğiz. Niye set trigger? Çünkü biz trigger'la animasyonu çalıştıracağız. Yani tetiklemek trigger. Ve bu iki parantez içerisinde trigger'a verdiğimiz ismi eklememiz gerekiyor. Ne yazmıştık? Basılı mi demiştik. F2'ye tıkladım. Kopyaladım ismi. Şimdi burada yapıştırdım. Kaydettim. Kapattım. Butona geldik arkadaşlar. Butona bunu tıkladığımızda çalıştırmasını istiyorsak on click olayına eklememiz gerekiyor. Şimdi Game Manager'ın içerisinde aslında script vardı. Bu Game Manager'a geldiğimizde burada bir anim tanımlamıştık. Bu animasyonumuzun olduğu Game Object'i, yani ana nesneyi buraya ekledim ve Butona geldiğim zaman butonun on click kısmına Game Manager'ı ekliyorum ve buradan play diye bir fonksiyon oluşturmuştuk. Animi oynat diye bir fonksiyonumuz vardı. Şimdi arkadaşlar çalıştırıyorum. Bakalım çalışacak mı? Şu an gördüğünüz gibi bir defa çalıştı. Düğmeye bastım. Bir daha çalıştı. Gördüğünüz gibi düğmeye bir defa bastığımda çalışıyor. Tabii en başta bir defa çalıştı. Onu da kontrol altına almaya çalışalım. Yani en başta çalışmasın. Biz basınca çalışsın. Şuradaki daha doğrusu şuradaki basılı mı kısmını pasif hale getirdim. Tekrar oynatıyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir hareketlilik yok. Butona tıklıyorum. Bir defa animasyon çalıştırdı. Bir daha tıklıyorum. Bir daha çalıştırdı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.